Buyur Hüsrev Baba.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun. Kumandanım.
Sağ ol bacım. Affedersin.
Kumandanım, iyi misin?
Aklım Şefik'te.
Benim de aklım Şefik kumandanın ne diyeceğinde.
O diyeceğini dedi Hüsrev Bey. Telaş etme sen. Şimdi söz sırası bende.
Efsa Hatun, sebebi ziyaretimiz.
Ali Kumandan, rotada kaç şehidimiz vardı?
Çok değil şükürler olsun.
Allah geride kalanlara sabırlar versin.
Amin.
Asker yolu beklemek cehennemden bir parça ateş taşımak gibidir kucağında. İmtihanı zordur. Ha bugün geldi şehit haberi, ha yarın geldi diye beklersin.
Öyle elbet. Bak ne aslanlar yetişiyor gidenlerin yerine. Memleket sahipsiz değil evelallah.
Memleket sahipsiz değil de asker yolu bekleyen şehadet haberini alınca sahipsiz kalıyor. Geride gözü yaşlı kaç yetim, kaç dul kaldı.
Onların da arkalarında aslan gibi devletleri var Efsa Hatun. Şehit yakınlarına gereken alaka gösteriliyor.
Sevdiğini kaybettikten sonra alaka göstersen ne olur?
Bir neferin ardında sevdiği varsa dört gözü dört kulağı var demektir. Yiğit sevdasız olur mu Efsa Hatun? Bilirim, geride kalana zor iştir. Lakin ben başı önde bir şehit anası daha görmedim. Hanımı da. Şehit hanımları başları dimdik girerler meydanlara. Bunu şeref sayarlar. Sen de iyi bilirsin.
Cenk meydanlarında çok şahit oldum. Sevdiği olanlar ayrı bir cesaretle, ayrı bir şevkle kırdılar düşmanı. Kimsesiz olanların dönüp gideceği bir yeri yoktu. Umutları da yoktu.
Senin bu hususta diyeceğin bir şey yok mu Mehmet?
Yaralı halde İstanbul'dan yola çıktım. Çöller aştım. Rotada savaştım. Esarete düştüm. Esaretten de kurtuldum çok şükür. Ve daha bilmediğin niceleri efsanene. Şimdi sen bana dersin ki giden geri gelmiyor. Burada olan bütün erkekler gidip de geri döndü. Ben de karşındayım işte. Allah ömür vermeseydi ne siz beni çölde bulurdunuz ne de ben sağ burada karşında olurdum.
İyi laf ettin evlat. Bakalım vicdanın da dilin kadar güçlü mü? Vebalini alacağın insanların yükünü taşır mı vicdanın görelim.
Efsa Hatun, yeterince rahatsız ettik sizi.
Ha, estağfurullah. Hüsrev Bey, evime şeref verdiniz.
Sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın izniyle, Peygamber Efendimizin kavliyle, torunun Zeynep'i evladı Mehmet'e isteriz.
Sana saygım sonsuzdur Hüsrev Bey. Mehmet'i de ilk gördüğümden beri severim. Mert çocuktur. Kalbi de temizdir. Zeynep'im vefasız babasından aldığımdan beri gözüm gibi bakarım ona. Kıymetlimdir o benim. Ondan başka da kimsem yok.
Gayrı bundan sonra bizim gözümüzün nuru olacak. Akraba olacağız. Hep beraber olacağız. Şüphen olmasın.
Hiç şüphem yok.
O vakit ne dersin Efsa Hatun? Cevabın nedir?
Hayır. Kızı vermiyorum.